Herkese merhabalar. Bugünkü deneyimizde sıvı basıncının varlığını ve sıvı basıncının derinliğe bağlılığı ile ilgili bir deney yapacağız. Önce araçlarımı ve malzemelerimi tanıtayım. Burada bir U borulu manometre görüyorsunuz. Tabii kendisine U borusu denmesinden daha hoşlanıyor. O yüzden U borusu diyeceğiz. Şurada bir kolumuz var. Burada da bir kolumuz var. İçinde yeşil renkli bir sıvı bulunuyor. Bu su. E, suyu renklendirdik hareketini görmeniz amacıyla. Şu kola bağlı bir hortum görüyorsunuz. Bu hortuma da bir huniye bağladık. Bu hunini de şöyle gördüğünüz gibi bir balonla, balonla kapattık. Önce şunu gözlemenizi istiyorum. Bakın balona kuvvet uyguladığım zaman aynı zamanda bir basınç da uygulamış oluyorum. Bakın sıvı seviyesinin değiştiğini görüyorsunuz. Bırakıyorum. Tekrar eski halinde bastırıyorum. Tekrar yükseliyor. Nedir olayın özü aslında? Ben buraya ittiğim zaman şuradaki havayı itiyorum. Buradaki hava basıncı sayesinde o da buradaki kolu aşağı itiriyor. Bu aşağı itince de bu da yukarı çıkmış oluyor. İşin esprisi aslında bu. Peki sıvıda böyle bir basınç var mı? Elbette ki var ama biz bunu tabii ki elimizi daldırdığımız zaman hissetmiyoruz. Ancak şöyle yaptığımız zaman rahatlıkla görebiliriz. Bakın şöyle batırıyorum. Batırdıkça değişimini görüyorsunuz. Bu bize sıvının bir basıncının olduğunu ispat etmekte. Şöyle aşağı doğru indirdiğimde ise sıvı basıncının arttığını görüyorum. Demin de parmağımla ne kadar çok bastırırsam şu koldaki sıvının yükseldiğini gördünüz. Şöyle yukarı çıkarayım, sıvının derinliğini azaltayım. Bakın azalttıkça basınç da azalıyor. Şöyle aşağı indirdikçe basınç da artıyor. Hatta şöyle son raddesine kadar deneyeyim. Evet, baya baya yükseldiğini görüyorsunuz. Bakın sıvı basıncının varlığını da böylelikle ispat etmiş oluyoruz. Demek ki bir kuvvet, bir basınç şu anda bizim balonumuzu itiyor ve ne yapıyor? Bizim borularımızdaki sıvıların yerlerini değiştirmiş oluyor.